Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber B S P'deki tüm her şeyi satın aldım arkadaşlar. Yani küp olsun, ayak olsun, silah olsun, ne olursa olsun her şeyi satın aldım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi sohbet odasına girdim. Ee, videodayım. Ee, video yazalım arkadaşlar, değil mi arkadaşlar? Video lan e, <laughs> dayım yazmayı unuttum. Videoda dayım yazalım arkadaşlar. Dayım deyince aklıma dayım geldi. <laughs> Arkadaşlar e, bugün B S P'deki tüm küpleri satın aldım arkadaşlar. E, ayakların hepsini satın aldım. Küplerin hepsini satın aldım. Silahların hepsini satın aldım. Blokların hepsini, yani her şeyi satın aldım arkadaşlar. E, bir sürü param gitti arkadaşlar. Yalan söylemeyeyim. Bir sürü star coin'im gitti. A'dan Z'ye hepsi gitti yani arkadaşlar. Şu tarafa gidelim. E, yani ne diyeyim gençler, yani sağlık olsun. Ya işte paraya kıyar abiniz. Gençler e, <laughs> sakin olun çocuklar. İlk defa beni görüyorlar. Yani ilk defa bir YouTuber gördüler. Herkes coştu yani. E, şimdi gençler şöyle anlatayım. Birazdan size aldığım tüm her şeyi göstereceğim ayrıntısıyla. E, şimdi biliyorsunuz gençler, bazılarınızın YouTube kanalı varmış. Yani gençler istiyorsanız alta yani yoruma şey yazın arkadaşlar. Abi benim YouTube kanalıma yirmi yani abone olur musun yazın. Söz yemin arkadaşlar, sizin YouTube kanalınıza yirmi hesaptan abone olacağım. Yazın alta, yani kanalınız varsa abi benim kanalıma abone olun yazın. Ben yirmi hesaptan abone olacağım. Şimdi sa- <laughs> lan sakin olun. Arkadaşlar e, gördüğünüz gibi YouTuber'lar böyle çekiniyor. Yani ben her girdiğim sohbette böyle olaylarla karşılaşıyorum. Sakin. <laughs> Şu tarafa gideyim, gelirler mi merak ettim. Gelecekler mi? Bakayım kim gelecek. E, dönüyorum arkam ve bakın bir <laughs> gelin hadi. Bakın gel geliyorlar arkadaşlar, gördünüz mü? Bak geldi. Lan sakin olun. <laughs> Arkadaşlar sakin olun lütfen. Neyse e, anladığınız gibi arkadaşlar e, yirmi hesaptan abone olacağım. Bu arada arkadaşlar e, yirmi üç Nisan bayramınız kutlu olsun. E, video çekemedim arkadaşlar, hastaydım, asosyal oldum yani. <clears throat> Boğazım falan arkadaşlar hep kurumuştu yani. Yani kurumuş derken ağrıyordu arkadaşlar. O yüzden video çekememiştim iki üç gün. E, şimdi arkadaşlar size tüm yani aldığım eşyalar, yani bir sürü arkadaşlar, yani çok param gitti. Yani ne diyeyim yani arkadaşlar, sağlık olsun dedim. Daha yeni demiştim zaten. Ee, arkadaşlar şimdi size neler aldım onu göstereceğim. Yani arkadaşlar yani tüm her şeyi satın aldım ya. Bir günde tüm her şeyi satın aldım. Yani olan benim param oldu. <laughs> Ama ne yapacağız arkadaşlar, sağlık olsun. Arkadaşlar dediğim gibi yirmi hesaptan abone olacağım hepinize. Arkadaşlar e, bu hesaba neşe verdiniz. Çok teşekkür ederim. bir milyon neşe aldım bir günde. Hepinize çok çok teşekkür ederim yani destek olanlara. Şimdi size şeyi göstereceğim arkadaşlar. Aldığım eşyaları. Hadi gidelim.
Ee, evet arkadaşlar, e, onları göstermeden önce arkadaşlar yarın doksan dört level oluyor, yani oluyorum. Çok mutluyum. Neyse arkadaşlar, biz kaldığımız gibi videomuza devam edelim. Edelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar size aldığım tüm her şeyi göstereceğim şimdi. Ee, ilk önce ayaklardan başlayalım. Tüm her şeyi satın aldım. Ee, bakın arkadaşlar. Bakın, e, bakın şu elmas şeylerini almadım arkadaşlar. Çünkü işime yaramaz, gereksiz şeylerdi. Yani yeni diyelim. Zaten yeni demişiz. E, tüm her şeyi satın aldım arkadaşlar. Yani ayaklarının hepsini satın aldım. Göstereyim hepsini inanmazsınız diye. Tüm her şeyi burada satın aldım. Evet, bunu gördünüz. Silahlara gidelim. Buradan da hepsini satın aldım arkadaşlar. Bakın her şeyi satın aldım. Almadığım hiçbir şey yok. Yani şu elmas olanları hariç yani. Bak el, yani istesem alırım ama almıyorum gençler. O, o kadar da fazla harcamam yani. Ve yani gördüğünüz gibi gençler her şeyi satın almışım. Bir dakika arkadaşlar, su içip hemen geleceğim. Evet arkadaşlar, e, her şeyi satın aldım arkadaşlar. Daha yeni su içip geldim. E, bu, şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapalım. Çantaya bakalım. Çantada e, almadığımız ne varmış? Hepsi de yani arkadaşlar tüm her şeyi satın aldım yani B S P'de bugüne kadar e, tüm her şeyi satın aldım. Görüyorsunuz. Yani inanmıyorum ya. Şunu da alalım lan. Hadi şunu da alalım. beş bin verdim. İşe yaramaz ama verdik arkadaşlar. E, gençler videom buraya kadar olsun. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bu videoyu buraya kadar izleyenler e, cansınız gençler. Hepinizi seviyorum. E, dediğim gibi gençler, bu videoyu beğenenler candır, gerisi heyecandır. Burak abiniz kaçar, eyvallah. Bay.